Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz elmalı rulo pastayı yapacağım. Hemen yapmaya başlayalım. bir kilo elmanın kabuklarını soyarak rendeledim ve tavamın içine alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Elmalar suyunu salıp tekrar çekene kadar şekerle beraber kavurmaya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz kıvama geldiğinde artık elmalarımız hazır demektir. Şimdi içine bir çay kaşığı tarçın ekliyorum ve bir çay bardağı çekilmiş ceviz içi ekliyorum. Tekrar bir iki dakika daha bu malzemelerle karıştırdım ve elmalı iç harcımı soğuması için kaldırdım. Hemen kekimizi yapmaya başlayalım. üç tane yumurtayı bir su bardağı toz şekerle beraber yumurtalar beyaz köpük rengini alıncaya dek çırptım. bir çay bardağı su, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Unu kontrollü olarak azar azar ekleyeceğim. bir buçuk su bardağı un kullanıyorum ama yumurtaların büyüklüğüne bağlı olarak un ölçüsü değişkenlik gösterebilir. O yüzden kıvamına bakarak ununuzu ekleyin arkadaşlar. Evet, böyle akışkan bir kek hamuru elde etmemiz gerekiyor. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içine soğutmuş olduğum elmalı iç harcımı güzelce yerleştiriyorum ve spatula yardımıyla tepsinin her tarafını kaplayacak şekilde yaydım. Şimdi elmalarımın üzerine de hazırladığım kek hamurumdan döküyorum. Fırınımızda önceden yüz seksen derecede ısıtmaya alalım arkadaşlar. Hamuru döktükten sonra tepsimi fırınıma gönderdim. Yaklaşık yirmi ya da yirmi beş dakika içinde kekim gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine yeniden bir yağlı kağıt yerleştirerek kekimi ters çevireceğim arkadaşlar. Daha sonra hemen sıcakken, e, elmalı rulo pastamızı sarmamız gerekiyor. Bu tarifimizin püf noktası sararken kekin mutlaka sıcak olması. Eğer keki soğuttuktan sonra sarmaya çalışırsanız kekiniz çatlayacaktır arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. on beş yirmi dakika kekimin soğumasını bekledim ve daha sonra üzerine pudra şekeri serptim ve artık kek yemeye hazır hale geldi arkadaşlar. Ben kek diyorum ama isterseniz elmalı kek, isterseniz elmalı rulo pasta diye de söyleyebilirsiniz bu güzel tarifin ismine. Evet arkadaşlar, deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.